Olmayışıdır. Bu açıkça hukuka aykırı bir kararnamedir, acilen iptal edilmelidir. Bu bir uluslararası sözleşme onaylandıktan sonra kanun hükmündedir ve ancak meclis tarafından imza geri çekilebilir. Cumhurbaşkanının tek taraflı kararı ile sözleşmeden çıkılması mümkün değildir. Cumhurbaşkanı kararnamesi yok hükmündedir. İktidar eliyle yapılan çalışmalarda halkın sadece %17'sinin İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olduğu, karşı olanların da radikal dini gruplar olduğu ortaya çıkmıştır. Halkın %83'üne rağmen kadınları yaşatacak adımları içeren İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmanın ya da reddetmenin kime hizmet ettiği açıktır.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Yaşamlarımızı gericiliğe, yobazlığa, bağnazlığa teslim etmeyeceğiz. Yaşam haklarımızı kararnamelerle ortadan kaldırmanıza izin vermeyeceğiz. Dün İletişim Başkanlığı'nın yaptığı açıklamada anayasanın 10. maddesi çiğnenmiş ve LGBT artı bireyler yine hedef gösterilmiştir. Herkes dil, ırk, din, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Devlet bu eşitliğin yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür. İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin çekilme sebepleri arasında LGBT artı bireylerden kaynaklandığını söyleyen İletişim Başkanlığı'na cevabımız nettir. LGBT artı bireyler vardır, var olacaktır. Kadına yönelik her türlü şiddetin önlenmesi ve şiddete uğrayanın korunması, şiddet uygulayanın soruşturulması ve cezalandırılması sorumluluklarını devlete yükleyen sözleşmenin iktidarın hedefi olması, iktidarın kadınlardan ve kadınların yaşam mücadelesinde sesini yükseltilmesinden duyduğu rahatsızlığın sonucudur.
Bağır herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun. Bağır herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun. Bağır herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun.
Halk istiyorsa sözleşmeden çekiliriz diyen iktidara karşı halk İstanbul Sözleşmesi yaşatır dedi. Kadınlar İstanbul Sözleşmesi'ni uygula dedi. Haklarımızdan ve hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz dedi. Aylardır bu taleplerimizi bulunduğumuz her mecradan iletmemişiz gibi İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmediğimizi haykırdığımız 8 Mart'ın hemen ardından bir gece yarısı Cumhurbaşkanı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldığını resmi Gazeteden öğrendik. Sözleşmeden çekilme kararı anayasaya ve uluslararası insan hakları hukukuna aykırıdır. İnsan haklarına aykırı faaliyette bulunmak, devletin yetkisini açıkça kötüye kullanmaktır. İstanbul Sözleşmesi, yani kadınların yaşam hakkı kimsenin iki dudağının arasında değildir. Tüm ülkeyi etkileyecek hiçbir karar demokrasi yok sayılarak aldım oldu ile halka dayatılamaz.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Tüm kadınların özgür ve korkusuzca yaşamaları sağlanmadan böyle bir yaşamın olanaklarını yaratacak olan hiçbir sözleşme, yasa, uygulamadan el çekmiyoruz. Hayatlarımıza dair kararları biz alırız. Hayatlarımızın ve haklarımızın tek bir adamın kararına, kararnamesine bağlı olmasına izin vermiyoruz. Haklarımızı elimizden almanıza, bizleri şiddete ve öldürülmeye mahkum etmenize izin vermeyeceğiz. Sözleşmeden vazgeçmiyoruz. Hep söyledik, yine söylüyoruz. Kadın cinayetleri politiktir. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı bu ülkede kadınları hiçe saymak, kadın cinayetlerini görmezden gelmektir. Kadınlar sokaklarda, meydanlarda ve alanlarda yaşamak istediğimizi haykırmaya devam edecek. Kadınlar, kadın kazanımlarına hız kesmeden saldırıları süren iktidara ve onun yarattığı gerici odaklara karşı mücadele etmeye devam edecek. Hayatlarımızdan da, haklarımızdan da vazgeçmeyeceğiz. Haklarımızın ve hayatlarımızın teminatı olan İstanbul Sözleşmesi'ni savunacağız. Çünkü İstanbul Sözleşmesi biz demek. Çünkü İstanbul Sözleşmesi bizim demek. İstanbul Sözleşmesi bizimdir, vazgeçmeyeceğiz. Yaşasın kadın mücadelesi. Jin, Jiyan, Azadi.
Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi. Katilleri değil, kadınları yargılayanlara, siyasi hesaplara, bizim haklarımızı, hayatlarımızı feda edenlere